Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle bol çikolatalı brownie tarifi paylaşacağım. Hem beyaz çikolata kullanacağız hem de sütlü veya bitter çikolata, nasıl arzu ediyorsanız onları kullanacağız. Şimdi vakit kaybetmiyorum ve malzeme listesini sıralıyorum. Malzemeler: 3 adet yumurta, 3 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı kakao, 4 büyük paket çikolata, 4 büyük paket beyaz çikolata, 2,5 yemek kaşığı tereyağı, 1 su bardağından bir parça fazla un. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar malzememiz var. Şimdi ben tereyağımı ocağa aldım. Ocağımı açtım. Tereyağı erirken içerisine de çikolatalarımı ilave edeceğim. Burada bitter çikolata veya sütlü çikolata, hangisini arzu ediyorsanız onu kullanabilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Çok kakao seviyorsanız bitter çikolata kullanın veya ikisini de yarım yarım kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi tereyağı ve çikolatayı ocakta erittik birbiriyle. Şimdi bunu bir kenara kaldırıyorum. 3 adet yumurtam var. Üzerine şekeri ilave ediyorum ve çok iyi çırpmak istiyorum. Eğer yumurtalarınız küçükse 4 yumurtaya kadar çıkarabilirsiniz. Şimdi çırpma işlemi gerçekleştireceğim. Evet, köpük köpük yaptığım yumurta ve şekerin üzerine tereyağı ve çikolatayı ilave ediyorum. Tekrar küçük bir çırpma işlemi gerçekleştireceğim.
Şimdi kakaoyu ve unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Ve son çırpma işlemini gerçekleştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi akışkan bir kıvamımız var. Şimdi ben tezgahı toparlayayım. Daha sonra kalıbımıza dökelim. Evet, küçük bir borcamım var. İçerisine buruşturduğum, daha kolay seriyoruz çünkü buruşturduğumuz zaman yağlı kağıdı koydum. Hazırladığım harcın yarısını üzerine döküyorum. Bu kadar yeterli. Şöyle yayıyorum. Daha sonra beyaz çikolataları şöyle ben bütün halinde koymak istiyorum. Daha sonra da kenarlara şöyle kırıklayıp ekliyorum. Hatta kalanları da üzerine parça parça koyacağım. Son kalan bir tane daha var. Onu da en üst kata koyacağım. Şöyle. Şimdi kalan hamuru beyaz çikolatanın üzerine döküyorum. Şimdi kalan beyaz çikolataları bir paket kaldı. Şöyle üzerine kırıklıyorum.
Gerçekten çok nefis bir brownie oluyor. Evet, şimdi daha önceden ısıttığım 180 derecelik fırında yarım saat kadar fırınınızın ayarına göre pişirebilirsiniz. Daha sonra fırından yarım saat sonra çıkarttıktan sonra hiçbir şekilde bir saat kadar el sürmüyoruz. Biraz brownie'mizin kendine gelmesini bekliyoruz. Evet, brownie'miz pişti. Gördüğünüz gibi de çıkarttık. Şöyle köşesinde de bir parçası elime geldi. Hemen bir tadına bakıyorum. Şimdi ben sizler için bir dilimleme gerçekleştireceğim. Şöyle gördüğünüz gibi de akışkanlığını gösterebiliyorum sizlere. Ben benim brownie'mi şöyle 9 parçaya bölmek istiyorum. Şöyle bir parçasını kaldırıp sizlere gösteriyorum. Gördüğünüz gibi hem akışkanlığı hem dışı çıtır, içi yumuşacık bir dokuya sahip. Arasındaki beyaz çikolataları da görüyorsunuz. Harika bir görüntü ve harika bir lezzet olduğunu düşünüyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Mutlaka deneyin. Mutlaka mutlaka deneyin diyorum. Çikolatayı sevenlere bence muhteşem bir lezzet. Mutlaka deneyin. Bu video ile ilgili sorularınız olursa mutlaka yorum kısmına bırakın. Sizler için yanıtlamaya çalışacağım. Bu ve bunun gibi birçok videodan haber alabilmeniz için abone ol tuşuna basarak ücretsiz aboneliğinizi başlatabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.